Şeytandan kastımız, İblis ile semalarda bulunan ve onunla birlikte isyan edip, onun ile birlikte kovulan cinnilerdir. Kendilerine mühlet verilenlerden bahsediyoruz. Yeryüzünde insanların günahından meydana gelen şeytanlardan değil. Böyle bir şeytanın bir manevi daireye alınıp havas ilmiyle yakılması durumunda ne olabileceği oldukça karmaşık bir meseledir aslında. Evvela bir havasçı seansta diğer cin kavimlerinden başka bir kafir cin ile mücadele ediyorsa şu üç usulü gözetmelidir. Birincisi, onu İslam'a davet etmeli. Arada engeller varsa bunları ortadan kaldırmak için elinden geleni yapmalı. İkincisi, İslam'ı kabul etmiyorsa Sabola Mapatek karşılığında sulh ile gitmesi teklif edilir. Buna da yanaşmıyorsa artık onun yakılmasına bir engel yoktur. Ancak bu yöntem en son çare olmalıdır. Mücadele ettiğimiz, başta bahsettiğimiz şeytanlardan bir şeytan ise ilk denememiz gereken onu hapsetmektir. Onların İslam'ı bulmaları veya Sabo'yu kabul etmeleri zaten mümkün değil. Bir havasçı tarafından yakılmaları da sakıncalı olabilir. Çünkü bahsettiğimiz gibi onlara o gün Allahu Teala tarafından kıyamet sabahına kadar mühlet verilmiştir. Yine de yakıldıkları takdirde herhangi bir yerde mantar gibi yeniden bitiyorlar. Ve orada büyük sıkıntılar ve metafizik olaylar meydana geliyor. Belki havasçı o seansı başarıyla tamamlar. Fakat maşrıkta yakılsa diyelim bir şeytan, mağripten daha büyük bir kötülükle yeniden ortaya çıkıyor. Onlara kıyamet sabahına kadar mühlet verildiği için ve bu farklı hayat boyutuna semalarda ulaştıkları için onların varoluşları maddi dünyaya ait değildir. Semavi bir boyuta yer alır bu mesele. Bu nedenle yakılmaları ya da kıyamete kadar yaşamaları bizim dünyamızın sınırlarının ötesinde daha yüksek bir boyutun meselesidir. Bizim işimiz değil. Büyüklerden öğrendiğimiz üzere bir havasçı vaktiyle Pakistan'da böyle bir duruma düştü. Bir türlü baş edemediği bir şeytanı yaktı. Tam kurtuldum derken bu şeytan Amerika'da yaşlı bir çiftin evinden kan ile yeniden doğdu. Raktavica gerçekleşti.
Ve orada çok büyük fitnelere yol açtı. Amerika Atlanta'da resmi kayıtlara geçmiş, medyada da konu olmuş bir olaydır bu. Atlanta'nın kan evi diye bilinir. Bu olay hakkında geniş kapsamlı soruşturmalar yapıldı ve basın aylarca bu olay hakkında haber yaptı. Biz Raktabija diyoruz. Neden? Raktabija Hindu mitolojisinde bir iblistir. İsmi kan tohumu anlamına geliyor. Ve şöyle bir özelliğe sahip. Yaralandığında yere düşen her damla kanından yeni bir iblis doğuyor. Biz yakılan şeytanların daha büyük kötülük ile geri gelmelerini onun için Raktabija diye adlandırıyoruz. Mesela anlaşılsın diye. Amerika'daki bu olayda yaşlı çiftin evinin duvarlarından ve yerden günlerce kan fışkırmıştır. İnsan kanı. Olay salı günü başlamış, yani kan gününde. Yevme selase, yevme dem buyruluyor. Salı günü kan günüdür. Kabil'in Habil'i şehit etmesi ve ilk insan kanının dökülmesi salı günüdür.